Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda pooling sistemini anlatacağım. İlk önce pooling sistemi nedir, ondan bahsetmek istiyorum. Mesela benim altın materyalim vardı ve bu altın materyalimi instantiate ile sürekli çoğaltıyordum. Ardından görevi bittiği zaman da destroy ile yok ediyordum. Buradaki instantiate ve destroy fonksiyonları maliyetli fonksiyonlardır. Bir nesneyi üretip yok etmek bize ekstradan maliyet oluşturur. Onun için pooling design pattern geliştirilmiştir. Şu şekilde bir havuz düşünün. Ben altın nesnemin prefab'ini bu havuzun içerisine atıyorum. Mesela raw material machine'im de şuradaydı. Makine altın kullanmak istediği zaman buradaki havuzdan altını alıyor, kullanıyor. İşi bittikten sonra tekrardan bu havuza yolluyor. Bu sayede sürekli instantiate ve destroy yapmamış ve daha performanslı bir sistem elde etmiş oluyoruz. Şimdi Unity'ye geldim. Scriptler, Manager'a geldim. Bir adet C# script oluşturuyorum ve Pooling System Manager isminde kodumu oluşturup açıyorum. Ardından buraya bir singleton yapıyorum. Public static pooling. Ardından alt tarafa geliyorum. Public struct pool item isminde bir adet struct oluşturuyorum ve bu pool'un içerisine de public game object prefab ve public integer size isminde iki adet değişken tanımlıyorum. Buradaki pool itemları benim havuzumun içerisinde olacak nesnelerim. Daha rahat görmek için serializable olarak atıyorum. Ardından yukarı kısma geldim. Burada da serialize field olarak private pool item pool items isminde bir dizi oluşturuyorum. Şimdi Unity'ye geldim. Manager'ın altına bir adet pooling manager oluşturuyorum. Ardından bu kodumu sürüklüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi pool item'da benim itemlerim geliyor. İçerisinde bir adet prefab tutuyor ve bir adet de size tutuyor. Bu prefab benim spawnlanmasını istediğim nesnem olacak. Mesela altın. Alt taraftaki size ise ilk başta kaç adet spawnlamak istediğim olacak. 5 adetse oyun başlar başlamaz 5 adet spawnlayacaktır. Hocam, neden oyun başlar başlamaz spawnlatıyoruz? Çünkü oyunların ilk açılış ekranında bir yükleme ekranı olur ve o yükleme ekranlarında aslında buradaki sistemlerin kendi işlemlerini yapması beklenir. Oyuncu açılışta tüm pool nesnelerini yükleyeceği için oyun içinde ekstradan bir yükleme ekranı olmayacaktır. Koda gelmeden şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela benim birden fazla pooling objem olsun şu şekilde. Ben burada hangi objenin ne olduğunu nasıl bilmem gerekiyor? Bunu birazcık düşünün. Bunu dictionary kavramını kullanarak bilmem lazım. Private dictionary tanımlıyorum. Çünkü birden fazla prefab var. Hangisinin ne olduğunu bilemeyeceğim. İlk değişken olarak string veriyorum. Buradaki string bizim prefab'imizin ismi olacaktır. Ardından value olarak da bir queue tanımlıyorum. Ve queue'nun tipinde game object olarak tutuyorum. Çünkü bizim spawnlayacağımız itemimiz bir game object'ti. Hocam, niye burada queue kullandık? Bunu da şu şekilde düşünebilirsiniz. Benim burada bir havuzum vardı. Bunun içinde altınlar bekliyor. Bu altınlar bekleme aşamasında queue'nun içerisinde bekleyecek. Biz ondan sonra altını dequeue edip dışarıya çıkartacağız, kullanacağız. İşimiz bittiğinde tekrardan enqueue edip buradaki havuzumuzun içerisine dahil edeceğiz. Ardından pooling objects diyorum ve burada da new dictionary tanımlamasını yapıyorum. Şimdi oyun başlar başlamaz tüm pool itemlarımızı spawnlamamız gerekiyor. Onun için de buraya bir private void first create diyorum. Yani ilk aşamada oluşacağı için. Burada bir for döngüsü dönmem lazım. Çünkü pool item'ın bir diziydi. O yüzden ilk başta bir for integer i sıfırdan başlasın. Pool item kadar dönsün diyor. Ardından benim string olarak bir key tutmam gerekiyordu. O yüzden buraya bir string Key değişkeni tanımlıyorum ve eşittir pool items'ın i'ninci elemanının prefab'inin name'ini. Yani benim buradaki spawnlamak istediğim nesnemin ismini ulaşıyor ve bunu bir key olarak tutuyor. Ardından bunun bir de value'sünü tutmam gerekiyor. Value'yu de bir queue cinsinden tutuyorduk. O yüzden buraya geldim. Q game object value diyorum ve eşittir new QGameObject isminde şu anda value değerimi de tanımlamış oluyorum. Şu an benim key'im ve value'm var. Bunları dictionary'e eklemem gerekiyor. O yüzden pooling objects add key value diyorum. Şu an benim buradaki key ve value'm de yukarıdaki dictionary'min içerisine kaydoldu. Ardından buraya ikinci bir for açacağım. For j sıfırdan başlasın ve bu sefer benim spawnlamak istediğim pool item'ın size'ı kadar dönsün istiyorum. O yüzden şuraya bir adet de size değişkeni tanımlayacağım. Integer size eşittir pool item'ın size'ı ve ardından buraya j küçüktür size diyorum. J artı artı deyip buradaki boyutu kadar da dönmüş oluyorum. Ve buradaki for'umun içinde de instantiate işlemi yapacağım. Instantiate game object'imi dönmem gerekiyor. Hangi game object'i döneceğim ben? Pool item'ın içindeki prefab game object'ini. Bunu da daha rahat görebilmemiz için buraya bir game object prefab isminde game object tanımlıyorum ve buradaki prefab'i de referans alıyorum. Ardından prefab'i spawnla diyorum. Position'la vector 3 0, rotation'la quaternion identity, ardından parent olarak da this nokta transform'u yolluyorum. Şu anda instantiate yani üretme işlemimizi de yaptık ve bundan sonra da ürettiğimiz nesnemi benim buradaki dictionary'me kaydetmem gerekiyor. O yüzden şuradaki instantiate'de ürettiğim game object'e de ulaşmam lazım. Buraya da game object instantiate prefab yani üretilmiş prefab isminde bir prefab oluşturuyorum. Ardından benim dictionary'me erişmem gerekiyor. O yüzden pooling objects'e erişiyorum ve burada key'ime ulaşıyorum ilk başta. Key'e ulaştıktan sonra oradaki queue'ya ulaşıyorum. Yani ilk başta ben buradaki string key'ime ulaştım. Oradaki string'imden queue'ma ulaştım ve buradaki queue'ya geliyorum. Instantiate prefab'imi ekliyorum ve buradaki fonksiyonumu da start'ın içinde first create'te çağırıyorum. Ve bu işlemlerden sonra benim nesnelerimin hareket etmesini istemediğim için instantiate prefab set active false yapıyorum. Ardından Unity'ye geliyorum. Buradaki pooling manager'ıma itemlerimi atacağım. Bunun için de prefab'lere geldim. Buradaki raw materyallere geldim. İlk başta gold prefab'imi, sonra plastik ve sonra da silver'ı sürüklüyorum. Burada da şimdilik her birine onar yazıyorum. Mesela plastik daha fazla kullanılacak derseniz buraya ilk başlangıçta 20'de yazabilirsiniz. Projeyi başlatıyorum. Şu anda Pooling Manager'a tıklıyorum. Bakın ilk başta gold prefab'lerim oluşmuş. Benim toplam 10 adet. Ardından plastik prefab'lerim oluşmuş. Benim toplam 20 adet. Ardından silver prefab'lerim de oluşmuş. Benim toplam 10 adet. Eğer buradaki Pooling Manager'a gelip gold'un sayısını da 20 yapsaydım ve projeyi başlatsaydım artık burada toplam 20 adet gold prefab oluştuğunu görebilirsiniz. Şu anda ilk aşamada pooling sistemimizi yaptık. Önümüzdeki aşamada buradaki pooling objelerimizi istediğimiz yerden çekme işlemlerini yapacağız. Benim bu videoluk anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza herhangi bir şey takıldıysa bana aşağıda sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.